Bu videoda Bizmu programı üzerinden serbest meslek makbuzunun nasıl oluşturulacağını adım adım inceleyeceğiz. İlk olarak Gelirler bölümüne, ardından Serbest Meslek Makbuzu sekmesine geçiş yapmanız gerekir. Yeni Serbest Meslek Makbuzu ekle butonuna tıklayarak yeni bir makbuz oluşturabilirsiniz. Müşteri adına kayıtlı bir cari yazıldığında bilgileri otomatik olarak gelirken yeni carileri de buradan kaydedebilirsiniz. Açıklama kısmı makbuz P D F'inde yer almayacaktır. İsteğe bağlı doldurabilirsiniz. Belge tarihi, makbuzu resmileştireceğiniz tarihi ifade eder. Makbuz seri numarası ve makbuz sıra numarası alanları ise boş bırakılmalıdır. Ödeme bilgilerini buradan tahsil edilecek veya tahsil edildi olarak seçebilir ve tahsilat tarihi alanını ve hesabı da seçebilirsiniz. Farklı bir döviz cinsiyle makbuz oluşturmak istediğinizde mevcut döviz seçeneklerinden dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Hesaplama bilgileri alanından hesaplama yöntemi brütten, netten, tahsil edilecekten seçeneklerinden birini belirleyebilirsiniz. Hizmet alanı da doldurduktan sonra brüt toplam ve stopaj oranı da girebilirsiniz. Stopaj ve net tutar otomatik olarak hesaplanmaktadır. Toplam K D V kısmı, K D V oranı seçildikten sonra sistem tarafından belirlenmektedir. K D V tevkifatı varsa bu alandan girebilirsiniz. Tüm bilgileri eksiksiz olarak tamamladıktan sonra makbuzu kaydedebilir ve ardından e-Makbuz Oluştur butonuyla makbuz gönderim sürecini başlatabilirsiniz. Makbuz notu varsa bu alandan ekleyebilirsiniz. P D F'te yer alacaktır. Devam et diyerek makbuz ön izleme kısmından ön izlemesini alabilir, gönder diyerek resmileştirme adımını tamamlayabilirsiniz. Keyifli kullanımlar dileriz.